Evet değerli KG-TV izleyicileri, Tutturamayanların sonuç videosuna hoş geldiniz. Galibiyet serimizi 2 haftaya çıkardık. Bugün de genel skorda 5-4'lük bir skorla kazandım. Mehmet beni hırslandırdığından beri adımlarımı daha dikkatli seçiyorum ve ikinci haftamızda da kazanmayı başardık. Tabii ki Mehmet uzun bir süre beni yenmişti.
Hiç unutmam bak, bir sonbahar günü annem elinde gelmiş bir somun ekmek. O kadar durumumuz kötü ki somun ekmeğin arasına iki tane Kaliforniya rol koymuş.
O zaman bana çok acımasızlık yapmamıştı. Ben de aynı fair play ruhuyla ona acımasızlık yapmıyorum. Senin bu hafta ile ilgili bir yorumlarını alalım.
Ben bu haftayla ilgili ilk olarak biraz çamura yatmak istiyorum. Benim klasik ağlamalar bir başlasın ilk olarak. Ya hocam bu hafta ikimiz de hiç maç bilemedik. Sen bir tane daha fazla maç bildiğin için öne geçtin. Ama ben yine de tebrik etmek istiyorum. Çünkü sen <laughs> fair play ruhuyla yaklaştın. Ben de sana öyle yaklaşayım. Tebrik etmek istiyorum. Başarılarının devamını dilemiyorum ama tebrik ederim.
Umarım Galatasaray oynayacağı maçta puan kaybeder.
Bu hafta için en kritik maç benim için şeydi, Fenerbahçe maçıydı. Çünkü ben Fenerbahçe maçına 4-2'lik skor verdim. 4-2 oldu ama son golde offside oldu. Ya bu hafta yani yine kazanacaktım büyük ihtimalle. Fenerbahçe maçını alsam bayağı değişik şeyler olabilirdi ama kısmet olmadı.
O zaman ben de çamura yatamazdım işte. Şimdi en azından bahanem oldu.
Değerli izleyicilerimiz, hava biraz soğuk. O yüzden böyle üşüyoruz. Kusurumuza bakmayın.
Biraz titriyoruz. Biz bir düzeneğimizi kurup gelelim.
Ben gideyim bir, şimdi uygun ortam olmadığı için şekeri arkada kuracağım. Hemen gidip geliyorum. Bu arada ben de vlog çekerken yeni sistemimizi anlatayım. Cezaların biraz daha acımasız olması adına artık kazanan kaybeden kişinin şekerini çekecek. Bu hafta da ben çekeceğim. Böyle bir sistem getirdik. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz.
Onur gitti. Ben normalde burada zafer konuşması yapardım. Ama bu hafta nasip olmayacak maalesef. Kazanmaya alışmıştık ama bu hafta kazanacağıma inanıyorum ve hissediyorum. Çünkü bu hafta hazırlıklı geldim. Geçen hafta ben hiç hazırlıksız yani. Orada Onur sordu, ani tahminler yapmıştım. Hata yaptığımı fark ettim. Ondan dolayı bu hafta bu konuda daha dikkatli olacağım. Oldum daha doğrusu. Videoyu daha önce çektik.
Evet, şimdi Mehmet adına çarkı çeviriyorum. Bakalım neler gelecek. Ya armutlu meyve suyu ya da böcek geldi. Onun rengi de yeşil. Yeşil de şöyle hemen bir tane seçiyorum. Şurada zaten rengimiz yeşildi.
Onur Bey yine bize mükemmel bir seçim yapmış. Her zaman gibi en kötülerinden gelmiş. Ama adaletine güveniyoruz tabii orada.
Ya şey gelecek, neydi? Armutlu meyve suyu vardı ya da ölü böcek.
Sümük.
Ölü böcek değil mi ya? Ben hep karıştırıyorum.
Hepsine ölü böcek diyorsun zaten.
Öyle bir şey dediğim yoktu ama bunu kayıtlara koymayacağım. Neyse, şaka bir yana karıştırmış olabilirim. Biz bir rengini izleyicilerimize gösterelim. Ölü böcek dedim, gerginliği arttırdım, iyi oldu. Buyurun Mehmet Bey.
Hiç de gergin değilim ya.
Dur.
Hiç konuşma yapmadan ağzıma attım ama.
İzleyicilerimize dönelim de vardı, reaksiyonlarını en azından daha iyi görsünler.
Tadını hala algılayamamam normal mi?
Kötü veya iyi bir tat yok mu yani?
Kötü daha baskın ama şimdi daha önceki yediğim sümük daha kötüydü. Bu biraz daha uygun gibi, armut suyu tadı hiç yok.
Armut suyu tadı hiç yok ama sümük tadını da bilmediğini düşünüyorum. O zaman yanlış şekeri çekmiş olamayız ama her seferinde bahsettiğimiz bunların tatları biraz hafif olduğu için böyle bir sıkıntı oluyor. En net gelen hangisiydi? Sen bir kere söylemiştin en net tadı olan.
<laughs> Ölü böcek.
Ölü böcek değil mi?
Çok net ölü böcek.
Evet.
Ondan dolayı o da senin biraz ruhuna işlemiş.
Evet, ben bir kere yemiştim çünkü belki de o yüzden aklımdan kalmış olabilir.
<laughs>
Hayırlı olsun, ne diyelim. Yine cezanı çektin.
Ama hafta inanıyorum ben kazanacağım. Çünkü benim dışarıda kazanma serim var. Bu hafta da bu seriyi devam ettireceğimi düşünüyorum.
Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Değerli KG TV'cileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ellerin dışarıda artık. Sallayabilirsin.